Yok yok,
Muhtar Allah'ına kurban.
Ya konuşacak, muhtar olmadan olur mu? Bugün ayın biri. 01.08.2024. Burası Artvin Yokuşlu Köy'ün yaylası.
Buyur lan.
Yusufeli Yokuşlu Köyü.
Yusuflu. Tamam işte Artvin. <clears throat> Artvin'e bağlı Yokuşlu Köyü. Yokuşlu Köy'ün muhtarı. Bize şu an muhtarımız bize ne yapıyor?
Anlat muhtar.
Evet, Yusufeli'nin dönerini yapıyoruz. Biliyorsunuz Türkiye genelinde dönerin patentini Yusufeli almış durumdadır. Erzurum çok sahip çıkmaya da çalışsa da şu anda patent bizdedir.
Evet.
Bu bizim Yusufeli'de, evet, mahkeme kararıyla alındı.
Bu döner ama diğer ismi.
Bunu ben bu aslında buna bico derler.
Çak kebabı.
He.
Tamam mı? Bizde eskiden bicoydu. Bico da bu zaten anlatacağım şimdi. Gürcüler için yapılmış bir şeydir. Bico da erkek demektir. Yani erkeklerin bir araya gelerek yediği et olduğundan dolayı bico döner demişler. Yani erkekler için yapılan bir şey.
Evet.
Bunun ilk yapılış şekli de şudur. Erzurumlar duysunlar, daha sahip çıkmasınlar. Hani bu Yusufeli Gürcü Krallığı'nın elindeyken Gürcü Kralı Yusufeli'ne gelir. Tabii Türkler de hani o dönemde zaten işgal altında hemen hemen jest olsun diye koyun kesip kavurma yapacaklar. Önden gelen elçi diyor ki bizim diğer kral koyun kavurmasını sevmez.
Hı.
Kesinlikle yapmayın, kızar.
Evet.
Hani bunlar da düşünüyorlar. O zaman gariban dönem, başka bir şey de yetiştirme şansları yok.
Hı.
Hemen bunu bu şekilde açarak doldurup tuz biber vurup da hani farklı bir şey sunak da kral bize kızmasın diye ağaçtan, şu şişi ağaçtan yaparak bir de özel bir cağ yapmak için de buranın bir çalısı vardır.
Evet.
Sakavel yapar, malın dibini süpürmek için yaptığımız bir sert bir çalı vardır. Ondan da cağ yaparak kesip krala yedirmişler. Tabii kralın hoşuna gidince buradaki ustayı götürmüş Gürcistan'a. Orada kendine döner yaptırmış. Ve bu döner de ondan sonra burada başlamış. Tabii Erzurum'un nüfusu çok. Ovası da çok, koyunu da çok. Çok yaptıkları için döneri kendilerinin olduğunu zannederler ama beyin birdir. Uygulayan çok olur tabii. Beyin bir yerden çıkar. Proje bir tanedir.
Evet. Evet.
Bizim Antep fıstığı dediği gibi.
Bu kadar.
Evet. Yani şimdi bunun ismi döner mi, cağ mı?
Bu cağ.
He.
Yani bico döner.
Peki cağ döneri diyelim ve kebabı diyelim. Hangi odunda pişmesi lazım?
Şimdi esasında bunun odunu bu değil. Bu çam odunda değil de bunun biz karagaç deriz. Meşede değil. Yani karagaç farklı bir ağaçtır.
He.
Karagacın hissi tatmaz. Yani tamamen böyle dumana da versem tatmaz. Onda pişmesi daha makbuldür. Yavaş yanar, güzel kızardır. Odunu o.
Eti de tamamen koyun eti olması gerekir. Yani bunu tosun değil, başka bir şey değil. İşte onun etinden olmaz. Bu tamamen koyundan olması gerekir.
Evet.
Ya bu Pişmez değil, kurur.
Demek tosun olsa pişmez.
Orada yiyilmez. Yani tandır kurusu gibi bir şey olur işte. O yüzden dolayı bu tamamen koyun olması lazım. Akşamdan terbiye edilmesi lazım.
Hı hı.
Bir gün durması lazım bunun.
Evet.
Ha, zaten farkındaysa siz dün istemiştiniz. Ben dedim dün olmaz, yarın olacak.
Aynen.
Evet.
Onun sebebi oydu yani. Bu etin dinlenmesi lazım. Çünkü sert olur, yumuşak şey, sıcak et sert olur.
Evet. Evet.
Ondan dolayı olay bu kadar.
Eline sağlık. Çok teşekkür ederim.
Eti neyle terbiye etti onu da söyleriz.
Tamam, onu boş verin, herkes bilir zaten.
Ya biz bilmiyoruz.
Siz bakar şimdi burada et bana bak. Herkes bu kadarsa daha düzmeye gerek yok ya.
Bu kadar ha.
Ya oradan şey yaparsa da Gerisini et olarak götürürsünüz.
Bu kadar zaten. Evet, evet.
Daha iyi olur.
Tamam, sıkıntı yok. Bu da odunumuz, közümüz. Bunun üstünde yapacağız.
İçine yağ
Burası yayla. Burası Yusufeli'ne bağlı. Yusufeli ilçesi. Burası aslında tam sınır. Şu anda eğer bu ileride yüksek gelen telleri gözüküyor. O tellerin öbür tarafı Erzurum. Bu tarafı Artvin. Yani aramızdaki Erzurum sınırı 100 metre. Bunların konuşması da bir taraf Karadeniz'e benziyor, bir tarafı Erzurum konuşmasına benziyor. Ama cağ derken gerçek cağ Artvin'inmiş, Erzurum'un değilmiş.
Yağ acelesi var.
Bu da orijinal suyu, buz gibi suyu akıyor. Suyundan da içeyim. Aynen buz. Her taraf su tabii. Bu yüksek dağlarında kar mevcuttur yani. Her türlü çiçek mevcut. Buraya gelip de burada kalınabilir. Burada bir muhtar oda da yapmış. Ama şunu belirteyim. Gerçekten muhtarı bir numaralı. Bir numara. O kadar güzel bir insan ki. Terağın dersen kralı var. Bal desen kralı var. Uygun da veriyor. Evet, işte bu. Burada yatabilirsin. Tuvaleti de var. Şu aşağısı tuvalet. Evet.
Burada bu odada yani 10 kişi yatabilir. Öyle diyeyim. Yani bir aile veya arkadaşlar olarak buraya gelip burada bir hafta 10 gün kalabilirler. Burayla Yusufeli arası 35 kilometre civarında.